Şimdi e, öncelikle bu kararı nasıl e, buldunuz ve e, bu tarih daha erkene çekilebilir mi?
Şimdi e, tabii ki bir turizmci olarak bu kararı olumlu karşılamamız söz konusu değil. Bütün e, beklentilerimiz e, Mayıs bayramı itibariyle, Mayıs ayı başı itibariyle e, Rus e, vatandaşlarının ülkemize yoğun seyahat ettiği bir dönem o dönem. O dönemde e, ciddi sayıda e, Rus e, misafirimizi burada ağırlamayı bekliyorduk hep beraber bütün turizm camiası olarak. Tabii ki e, beklediğimiz şekilde gelişmedi. E, bu konudan bizim kadar e, Rusya'da e, gerçekten Türkiye'de tatil yapmak isteyen Rus vatandaşlarının da en az e, bizim kadar e, mağdur olduğunu söyleyebiliriz. Gerçekten orada Türkiye'de tatil yapma konusunda e, çok yüksek bir motivasyon var. E, Nisan ayının başından itibaren e, Rus e, vatandaşları Türkiye'de tatil yapmaya başladı. Tabii ki bayram tatili veya yüksek bir sezon olarak değerlendirmemek lazım o dönemi. Esas sezon Mayıs'ın biriyle, Mayıs bayramıyla birlikte başlıyordu. Mayıs ayını bu vesileyle kaçırmış gözüküyoruz. Ancak biliyorsunuz Mayıs bayramı Rusların Mayıs'ın ortasında sona eriyor. O bölüm esasında çok önemli bölümdü. Onu kaçırıyor olsak da Mayıs'ın ortasında bu kararın tekrar gözden geçirilerek Dışişleri Bakanımızın da belirttiği gibi yerinde incelemeler yapılacağı söyleniyor. Dolayısıyla burada alınmış, turizm anlamında alınmış tedbirleri görünce tekrardan e, kararı gözden geçireceklerini düşünüyorum. Zira e, gerçekten hem oteller hem e, ulaşım hem seyahat acentaları turizm sezonuna geçen sezondan çok daha fazla hazırlar, çok daha fazla tedbirliler.
Ne kadarlık bir rezervasyon vardı?
E, şöyle söyleyeyim, yani Rusya'dan beklediğimiz turist aslında Mayıs ayı itibariyle baktığınızda sekiz yüz bin civarında bir turist beklentisi. Yani oransal olarak bakıldığında sekiz yüz bin civarında bir turist şu anda iptal etmek durumunda kalacak. Yani bunların tamamı tabii ki iptal etmeyecek, ileri tarihlere atılacak ama sonuç itibariyle boş geçmiş günü geri getirmek mümkün değil maalesef.
Şimdi bir kısmi bir kapanma var Türkiye'de.
İnşallah
Ee, işte Ramazan ayı geçirilecek. Sonrasında vakalarda bir düşüş olduğunda bu, bu, bu kararlar hızlı alınabilir mi?
çok çabuk alınabilir. Özellikle Rusya gibi bir ülkede e, yani gördüğünüz gibi kapatma başlar başlamaz uçaklar kesildi. Yani hani herhangi bir süre de verilmedi. Üç gün sonra kapatacağız, beş gün sonra kapatacağız gibi. Dolayısıyla başlaması da bu kadar ani ve kesin ve hızlı olabilir. Bizim oradaki arkadaşlarımız, tur operatörü arkadaşlarımız bu işlerde son derece tecrübeli. Yani açıldığı andan itibaren altı saat sonra, sekiz saat sonrasından itibaren E, uçuşlar e, başlar, hiçbir sıkıntı olmaz diye düşünüyorum. İnşallah on beşi e, yani Ramazan'ın ilk yarısından sonraki dönemde hem sayılarımız düşecek, hem vaka sayılarımız düşecek, hem aşılanma oranlarımız biraz daha artacak e, ve e, turistin e, çekinmeyeceği bir destinasyon olarak e, Kayıtlara bu şekilde geçtiği takdirde de e, uçuşların açılacağını düşünüyorum.
Şimdi geçen yıl e, Güvenli Turizm Sertifikası programı ile yaklaşık bir buçuk milyonu Rus olmak üzere üç buçuk milyon turiste e, turizm sektörü sağlıklı ve güvenli bir hizmet e, sundu. Bu yıl için tabii beklentiler çok daha yüksek.
Evet.
E, Rusya'da bu anlamda önemli bir pazar. Diğer pazarlara baktığımızda rezervasyonlar ne durumda yaz için?
Şimdi şöyle, şöyle söyleyeyim, bizim zaten öngörülerimiz e, yılbaşından bu yana hep aynıydı. Yani Mayıs ayında, Nisan ayında hafif hafif başlar. Haziran'ın başından itibaren özellikle Avrupa pazarı Haziran'ın başı ve ortasından itibaren hareketlenir, yükselir diyorduk. Şu anda o da eğer vaka sayıları o tarihe kadar düşmez, e, e, düş, düşer ise o öngörümüz aynen devam eder gibi e, gözüküyor. Yani Haziran'ın ortasından itibaren Avrupa pazarı hareketlenir. Eğer sayılarımız düşer, e, makul seviyelere inerse, aşılanma oranlarımız e, yükselirse Avrupa pazarındaki beklentilerimiz o şekilde olur. Avrupa pazarından çok büyük, bugüne kadar bakılırsa çok büyük bir kayıp yok. Beklentimiz de yoktu çok fazla çünkü.
Hı hı.
Tabii e, yerli aşı konusu çok önemli Serdar Bey. Yerli aşı e, konusunda bütün e, konsantrasyonumuzu oraya vermemiz lazım. Yabancılara bağımlı olarak e, bu işleri yürüttüğümüz zaman hiç ummadığımız şeyler oluyor. Beklemediğimiz sonuçlar çıkıyor maalesef. İnşallah yerli aşı konusunda mümkün olan en kısa sürede bir sonuç alınırsa öngörülerimiz de o zaman biraz daha gerçeğe yakın öngörülerde bulunma imkanımız olacak. Şu anda e, elimizdeki bilgilerle sadece öngörüde bulunuyoruz. Bizim öngördüğümüz şekilde yirmi yirmi iki milyon e, turist civarında bitirecekmişiz gibi gözüküyor şu anda. Eğer Haziran ayı başında vaka sayılarımız düşer ise.
yirmi yirmi iki milyon e, turist bekliyoruz. Gelir anlamında beklentiniz turizm geliri olarak?
Evet. Gelir anlamında on altı on yedi milyar dolar civarında bir gelir olur. Eğer böyle devam ederse çok daha iyi sonuçlar çıkabilir mi? Çıkar, hepsi vaka sayıları ve aşılanma oranlarıyla doğru orantılı.
E, asıl toparlanmayı ne zaman görürüz? Hangi yıl görürüz? iki bin yirmi iki yirmi üç.
Ee, Şöyle söyleyeyim, ben bu yılın içinde bu işin çözüleceğini düşünüyorum. Çünkü bu yıl sonuna kadar artık aşılanma oranlarımızın çok yükseleceğini, yerli aşı konusunda da çok umutluyuz, çok müjdeler bekliyoruz. İnşallah yerli aşı konusu da bu Eylül ayına kadar hallolmuş olacak. Önümüzdeki sene normale yakın bir sezon geçireceğimizi düşünüyorum ben. Yani bu sene inşallah bu sene sonu itibariyle bu işi kapatırız. Önemli bir bölümünü kapatırız diye düşünüyorum.
İngiltere'den de e, ilgi vardı Türkiye'ye yönelik. O ilgi devam ediyor mu?
Yani İngiltere'nin de seyahat yasağı devam ediyor. Onlar yurt içindeki seyahat yasaklarını kaldırdılar. Yurt içinde sadece akrabalar birbirleriyle ziyaret, e, seyahat edebiliyor. Yurt dışı yasakları devam ediyor İngiltere'de. İngiltere'de de bir gelişme e, yok. Mayıs ayında e, büyük bir ihtimal altı Mayıs'ta bir toplantı yapacaklar. Mayıs ayı toplantısında karar verecekler Mayıs'ın e, devamı için.
Biraz son dakika rezervasyonları mı beklenebilir?
E, maalesef e, bu, bu dönem, bu Covid dönemi öyle. Yani herkes e, vaka sayılarını takip ediyor. Bir de ne zaman kapanıp ne zaman açılacağız e, uçuşların belli olmadığı için insanlar rezervasyonlarını son dakikaya kadar bekletiyorlar. Böyle bir sezon yaşayacağız ama inşallah e, inşallah iki bin yirmiden daha iyi bir sezon. iki bin on dokuzun yarısından biraz daha fazla bir performansla yine bölgemizde e, en az zarara e, uğrayan, en az yara alan e, ülke olarak çıkacağız diye düşünüyorum.
İç turizmde peki e, rezervasyonlar ne durumda? Yine son dakika rezervasyonları mı olacak?
İç, iç turizmde de rezervasyonlarımız fena değil. Oralarda da son dakikaya gidecek. Her ne kadar acentalarımız e, yirmi dört saate kadar e, iptal imkanı verse de insanlarda bir çekince oluşuyor. Kendi ailelerinden e, bir durum değişikliği söz konusu olabilir diye büyük bir ihtimalle herkes e, temkinli davranıyor.
Evet.
Bu yeni açıklanan tedbirlerde tabii bir takım şeyleri e, tekrardan gözden geçirmek gerekiyor. Yani oteller açık ama otellere transfer yapacak e, seyahat acentalarının muafiyeti yok. Bilet, e, uçaklar açık ama uçaklara e, yolcu götüren transfer elemanlarımızın e, muafiyetleri yok gibi bir takım şeyler var. Bunlarla ilgili de İçişleri Bakanlığımızla irtibata geçtik. İnşallah uygulanabilir biçimde bir e, hale gelecek e, seyahat acentaları ve turizm sektörü, iç turizmde herhangi bir sorun yok. Vatandaşlarımız tatile gidebiliyorlar, tatil yapabiliyorlar. Yani kısıtlamalar anlamında bu açıdan bir sorun yok. Bunu da belirtmek istiyorum.
Peki çok teşekkür ederiz. TÜRSAB Başkanı Firuz Bağlıkaya.
Ben teşekkür ediyorum.
Teşekkürler, sağ olun.